Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sunar.
Geçmişi değiştiremem ama müsaade edersen telafi edebilirim.
Müsaade falan yok.
Kızım sen buraya bebeğe bakmaya gelmedin mi? O zaman diğer çalışanlarla aynı muameleyi göreceksin. Beğenmeyen çeker gider.
Bugün Mustafa Bey'in arabasına kazara çarpmış gibi yaptı.
Tanıştılar yani. Sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Hepinizin tek tek canını okuyacağım.
Hem ilgilenmiyorum diyor hem de aklı bebekte kalıyor.
Güzellikle çözeriz diye düşünmüştüm bu meseleyi ama belli ki yanılmışım.
Kıvılcım'ın eski kocası.
Eski değil, hala kocasıyım.
Kağıt üzerindeki evlilik bir şey ifade etmez.
Öyle dolaşıyordum. Bir anda kendimi Fatih'le her zaman geldiğimiz kafede buldum.
Doğa.
Fatih?
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.